Yok. 5 kere versene çocuğu oradan.
Hocam tam olarak ne sırtımın kürek anlamadım.
İki kürek kemiğinin arasında omurganın üstüne görüyoruz.
İki kürek kemiği arası.
Süper. Bak çocuğu da biliyor. Wow. <laughs> Dedim yetişkini getirir bu şimdi. Geldim buradan.
Atlayamadım ben kaldım.
<laughs> Geldim buradan. 1, 2, 3, 4, 5. Ayakta. Geldim tekrar arkaya. Yaptım bunu. 1. Nereye bu? Göğüs kemiğinin biraz altı, göbek deliğinin biraz üstü.
Tamam.
Göbek deliğinin birkaç santim üstü gibi düşünebilirsiniz. Birazdan yaptıracağım zaten. 2, 3, 4, 5. Kuvvetli kuvvetli yaptım. Karşımdaki bebekse. Şimdi bebek olayı da bambaşka.
Eyvah. Bebek olayı da bambaşka.
Şimdi şöyle, hani buraya da yaslanabilirim ama şimdi bebekler, şimdi bu bebek maket. Maket olduğu için size kolay geliyor olabilir ama 5 kilo doğan bebekler var değil mi? Mesela ya da 5 kilo olan sonrasında 6. Bu kilo ağır bir kilo yani 5 kiloluk damacanayı düşünün. Bir yere oturmak ve vücuttan yararlanmak gerekiyor. Şimdi anne çığlık kıyamet gelmiş. Bebek ağlayabiliyor mu? Ağlayamıyor. Ağlasa zaten sıkıntı yok. Ağlayamıyor, öksüremiyor, hiçbir şey yapamıyor. Mosmor olmaya başlamış. Şimdi ağzına baktım. Ağzının içerisinde bir şey varsa orada yakalayıp çıkartacağım. Çünkü duymuşsunuzdur. Şimdi bebeklerin bizim gibi böyle <clears throat> yapıp da çıkartma refleksi yok. Ben çoğu zaman böyle kaçacağız. Hatta kendi oğlumu söyleyeyim. Geçtiğimiz yaz ekmek yerken evde yalnız başına tıkanmış. Ondan sonra şimdi çocukluktan beri bizimle gezdiği için bebeklikten beri böyle gelirdi sırtıma işte hemlik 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 arkama geçerdi, oyunlar yapardı falan. 3 aşağı 5 yukarı bilgisi vardı. Evde yalnız tek başına. Beni arasa arayamaz. Komşuya gitse gidemez. Tıkanmış. O anda diyor ben tam kaçacağını anladım anne diyor. O sırada ah yapmış böyle. Hem karnına baskı yapıyor hem de bir taraftan ağzından ittiriyor.
Vay anasını.
Sonra beni canavliyle beni aradı böyle böyle oldu diye. Bak yalnızsın, bunu yapabilirsin. Ya da böyle bir masa sandalye kenarında bunu yapabilirsin. Biz fark ediyoruz bunu yapıp bebekler fark edemiyor. O yüzden bebekler çok tıkanır. Habire tıkanır.
Evet.
Şimdi sen onu küçükken duymuşsunuzdur. Kurban Bayramı'nda boğazına et tıkandı, seni böyle çıkarttık diye duymuşsunuzdur. Şimdi ben bunun ağzına bakacağım önce. Eğer görebildiğim şey varsa ki uygulamalarda da yaptık. Varsa bir şey çıkarttım, kurtardım. Eyvallah. Ama burada bilinç açık gene arkadaşlar. Bakın bilinç kapalı olsa kalp masajına dönerim. Buradan o çıkarttım. Kurtardım. Bir şey kalmadı. Ama yok. Yok derinde kör dalış yapılır mı böyle böyle?
Hareket yok. Yok yok.
Kurcalayayım aşağıda. Daha çok ittirmez misin? İttirirsin. O yüzden önce ağzına baktım. Görebildiğim bir noktada değilse çenesini şu şekilde tutuyorum. Bak dikkat edin buraya. Çeneyi tutuyorum. Kolumu ata biner gibi yatırıyorum. İki bacağı yana sarkıttım.
Hmm.
Sebep ne biliyor musunuz? Dengeyi kaybedip düşmesin.
Böyle vurursam düşürme ihtimalim var. Kolumun gücü ne kadar? Ayaktan da ne aldım? Destek. Hem de bu sefer baş aşağıda yatırmış olduk mu?
Evet.
Yer çekiminden de yararlandım burada. Yine iki kürek kemiğinin arasına elimin topuğuyla 1, 2, 3, 4, 5. Vurdum süpürte süpürte. Daha burada bile çıkabilir. Başlar ağlamaya. Çıkmadı mı? Tuttum kafayı. Hop döndürdüm bu sefer bu elimle. Hızlı yapabilmek için bir sol tarafa bir de sağ tarafa doğru çevireceğiz. Şimdi baktın ağzının içine, görebildiğim bir noktadaysa çıkartırım belki diye. Göremiyorsun hala. Hemen yatırıyorsun. Bu sefer aynı yere basmıyoruz. Göğüs kemiğinin üstüne basıyoruz arkadaşlar. Kalp masajı yaptığımız yere. Hatta bir tık altı hançer dedim ya, hançer var oraya.
Çok riskli değil mi o?
Neden buraya basmıyorum? Bak şimdi burada göbek deliği, göğüs kemiği bu kadar aralık. Buraya niye basmıyorum? Burada büyük bir karaciğer var. Bastığım anda ciğeri ne yapacağım? <laughs> Zarar vereceğim. İç kanamadan gidecek. Bebekken büyük, sonra büyüyünce küçülüyor bizim karaciğerimiz. O yüzden burası değil, buraya yapıyorum. Bunu hamilelerde de buraya yapıyorsunuz. Çünkü hamile nedir? Göbeğine basamadığın insandır. Çok şişman, obez, elin kavuşmuyor, kucaklayamıyorsun. O zaman da buralar dar olduğu için göğüs kemiğinin orasına yapıyorsun. Anlaştık mı? Böyle iki parmakla. Burada fark etmez. Bununla da olur, bununla da. Ama böyle böyle değil. Bak dikkat edin. İttire ittire. Şimdi gene baktım ağzının içine, belki hala gelmiştir. Gelmemiş. Çenesini tuttum. Yine bu tarafa ne yaptım? Yatırdım. Tuttum. Bu tarafa çevirdim. Bu şekilde ne yapabilirim? Çıkartabilirim. Dün akşam bir video izledim.